Takipçi sayım kadar cami temizliyorum. Bu sabah yine erkenden kalktım. Mahallemizin liman ağaçlarının içinde olan güzel camisi ve cami imamını Cuma'nın yüzü suyu hürmetine ziyaret ettim. Önce camimizin içini güzelce süpürdüm. Daha sonra da koku sıktım. Vatanımıza, milletimize hayırlı bir evlat olmak için duamızı ettik. Daha sonra cami imamı istediğimiz gibi oynamamıza ve yuvarlanmamıza izin verdi. Sessiz olmamızı isteyen anneme de kızdı. Yapmamız gereken şeyin çocuklara camiyi sevdirmek olduğunu söyledi. Sonra da abdest alınan yeri güzelce köpükledik. Ben camiye gelmeyi çok sevdim. Siz de giderseniz affeder bence. Hepimizin cuması mübarek olsun.